Burada anlıyor.
Ha, bugün oğlumla tanışacaklar. Oğlumla iyi anlaşmaları ilişkimiz için çok önemli.
Oo!
Anna'nın çocuğuyla tanışacağım için çok heyecanlıyım.
And they know that up to a certain age, children believe everything
Veysel? Oğlum ne anlatıyor bu televizyon? Ben seni buraya İngilizce biliyorsun diye getirttirdim. Hiçbir şey çeviremiyorsun geldiğimizden beri.
Ya tamam baba ya. Bak seninki geliyor.
Merhaba bebeğim, bira ister misin?
Ne diyor lan bu karı?
İçki ister misin diyor baba.
cakes and rub their
Ha, no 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 alkol no no.
No alkol no.
Ben geldim anne. Aman tanrım, bu Tony. Nasılsın evlat? İyi görünüyorsun. Sen de öyle.
Ya bu dilin tutmaması mü-
Anna? Bu herif kim?
Bu oğlum Tony.
Tony? What Tony?
Eski kocasıymış baba.
Ne? Ne işi var lan bu piçin burada? Oğlum gideceksin buradan. Gideceksin buradan.
Ne oluyor Dursun? Senin derdin ha? Seni lanet herif. Sorunun ne dostum? Evet, gel buraya. Şimdi senin canını okuyacağım ahbap. Seni lanet olası mağara adamı. Hayır Dursun, lütfen. Bu gerzeği nereden buldun anne? Tony ile gerçekten kötü bir başlangıç yaptılar. Zamanla daha iyi
Birbirlerine smackdown <laughs> yaparak.
anlaşacaklarını düşünüyorum.
E tabi Flash T V gibi yapıyorlar zaten.
Bugün Dursun'la ilk gecemiz olacak. Çok heyecanlıyım.
Oo, your Dursun is pat pat. He?
I love you Anna. I want to sex you.
Aa Dursun, sence de baş başa kalsak daha iyi olmaz mı?
I want to sex you mu? <laughs>
Yes, yes Anna, yes.
Veysel buradayken yapamayız Dursun.
He is work Anna. Ders çalışıyor
Is work ana. <laughs>
burada. Ders çalışsın diye getirdim. Hem bana çeviri yapsın diye. Bazı dediklerini anlamıyorum. Oğlum Veysel, bir şey söylesene.
Boynunda niye anahtar var?
Boş boş bakıyor karı suratıma ya. Veysel!
Ailenin benden haberi var mı Dursun?
Ha, mevzu.
Veysel? Ne diyor bu?
Anna'nın başka bir heriften piçi olduğunu ailene söyledin mi diyor baba.
Veysel! Ne biçim konuşuyorsun kardeşinle? No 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 söylemedim söylemedim no.
Ne? Ha, bu herif neler söylüyor anne? Oh aman tanrım. Oğlum.
Ne takılıyor ya? Yayın mı takılıyor? Çok fazla insan yazıyor. Bir sıkıntı mı var acaba? Şu an? Gözümü alamıyorum da çünkü o taraftan. Hı? Takılmıyor mu? Evet diyen de var, yo diyen de var. İnternet hızlarında mı bir problem var acaba bugün? Öyle bir şey olabilir mi? <clears throat> Bizde takılmıyor. Belki kendi internetinizde bir sıkıntı olabilir mi? Bana çünkü şu anda hiç drop girmemiş yayın başladığından beri. Hiç.
Yani en azından benim sistemim öyle gösteriyor. Takılıyor mu Ali sende de? Allah Allah. Bir F beş çakalım bir bakalım yayına. Ben şu an kendi yayınımı izleyebiliyorum. Hmm. Allah Allah. Allah Allah. Şu an hala donuyor mu? Hala daha donma var mı? Bir sıkıntı var mı? Hmm. Seni kaldırmıyorsun şu an, o kadar haklısın ki.
Mu ailenden saklıyor musun?
Neden söylemedin diyor baba.
Anla, bizim Akkaşlar köyünde çocuklu kadınla evlendiğimi öğrenirlerse kimseye bunu anlatamam ben. Bizim kültürümüzde yok böyle bir şey.
Akkaşlar köyünde.
Evleneceksin, kadının çocuğu olacak. Olur mu öyle şey ya? Allah Allah.
Neden?
It's not in our culture. Ana, in our village it's it's bad. It's it's a problem.
It's our village is bad.
Aa, Dursun, seks yapmak ister misin?
Oh, yes yes. Seks ana seks. Yes yes. Yes olur.
Aa, kültürünüze göre çocuklu bir kadınla evlenemiyorsunuz ama onu sikmekte hiçbir problem yok, öyle mi?
Oo, konuş. Konuş.
Ya, yes yes. Yes.
Konuş.
Yes.
Çatır çatır konuş. Helal. Helal.
Yes yes. But but I want to sex you Anna.
Vallahi helal lan. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Bizim de hep düşündüğümüz şey buydu zaten. Kültürüne göre çocuklu bir kadınla evlenemezsin ama e, your mother is pat pat yani biliyorsunuz ki.
Baba başka bir şey söylüyor, zorlama.
Nasıl oğlum? Seks diyor kadın ya.
Dursun kendi istemediği şeyleri Türk kültürü olarak yutturmaya çalışıyor ama ben ona inanmıyorum. Eğer bu ilişkinin yürümesini istiyorsa bir çocuğum olduğunu ailesine söylemeli.
<clears throat>
Alo.
Baba?
<laughs> Alo.
Oğlum.
Baba nasılsın, iyi misin?
Geliyor mu? O, Dursun.
Ge- geliyor geliyor babacığım.
Ha, e, nasılsın?
İyiyim babacığım, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Ya baba ne diyeceğim?
Nedir havadisler?
Baba havadisler e, pek olumlu değil. Şimdi Anna'nın çocuğu varmış. Yani biraz problem oldu. Evet.
Ha, oğlum sen bizi rezil mi edeceksin burada ve e, derhal buraya geliyorsun.
Ya baba ben de keyfimden burada değilim hoş. Green Card'ı alabilmek için mücadele veriyorum. Hem e, şeyden de televizyon programından da iyi para alacağım, iyi para kopartacağım.
Green Card alabilmek için mücadele veriyorum.
Baba. Baba sesim gelmiyor mu baba?
Dedem geldi baba, dedem geldi.
Aa, baba hoş geldin, hoş geldin baba. Anna, my father, Anna. Ee, babam da geldi Amerika'ya. Bir hafta bizimle kaldı. Gelini Anna ile tanıştı bu süreçte. Ee, yani yaşanılan tüm sorunları çözdük bu süreç zarfında. Ve ilerleyen dönemlerde onu da yanımıza almayı düşünüyorum. Anna'yı ve e, oğlu Johnny'yi çok seviyorum.
Hani?
Evet, Tony, evet.
Hmm.
Anna?
Problem?
Anna? Problem?
Problem problem.
Ya babamla da konuştum, çocuğu da söyledim. Problem yok. İstiyorum marriage.
Uzun bir süredir annem hastaydı. Onun masraflarını tek başıma karşılıyordum. Son altı ayın parasını kardeşim ödüyor sanıyordum ama ödememiş.
Gerçekten böyle bir şey yaşanacak mı ki acaba?
Kaçmış. <laughs> Ortadan kaybolmuş. Annemin yaşaması için elli bin dolar bulmam lazım.
Annesi hastanedeymiş baba.
Oo, green card yatar.
Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
İstiyorum marriage. İstiyorum <laughs> marriage.
Hay Allah ya.
Green card yatar abisi.
Biz bir evlenelim de ben şu televizyon programından da parayı alayım. Şu green card olayını falan da bir halledelim. Ondan sonra gerisine bakarız.
Uh, let's marry first, then I will have money from program.
Ne yani? Annem hastayken evlenmemi mi bekliyorsun?
Yes Anna.
Niye sana?
I love you.
Annem ölecek. Onu kurtarmam lazım. Annem bu haldeyken evlenemem.
Oğlum ben anlamadım, bir daha çevirsene.
Ama green card. Ama green card.
Veysel ne yapacağız oğlum ya bu para olayını?
Vallahi baba bu iş yaş.
Yes ana. I want the marriage.
Kadın annem hastaneden çıkmadan evlenmem diyor. Yani yok mu senin bu fenomenlikten kazandığın para kenara attın ev alacağız diye. Onu falan versen.
Aslında olabilir.
Yani baba buraya kapağı attık mı biz her türlü bu parayı kazanırız yani baba.
Oğlum doğru diyorsun ya. Benim aklıma niye gelmedi daha önce bu? Ben şu fenomenlikten kazandığım parayı vereyim. Green Card'ı da alayım. Gerisini zaten bir şekilde çözeriz.
<laughs> Ya fotoğraf çok şey ya.
Zorda kalana yardım etmek bizim kültürümüzün bir parçasıdır. Yardıma muhtaç insanları asla yardımsız bırakmayız.
Baba nerede kaldı bu karı ya?
Ya ben aradım, herhalde telefonu çekmiyor, kapalı çıktı. Yani parayı da yatırmışlar.
Oğlan da yok.
Anna kaçmış değil mi?
Sen bu programa nereden başvurmuştun ya?
Ben başvurmadım oğlum. Onlar beni aradılar başvurunuz kabul oldu diye. Biz de atladık geldik.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. E, Dursun rolünü oynayan Çetin Ali Aytaç'ın İngilizcesi e, ve Türkçesi asla ve asla e, şey kadar yetersiz değil. Mürsel abi kadar yetersiz değil. Asla değil. Bir kere her şeyi geçtim, Türkçeyi düzgün konuşuyordu fark ettiyseniz. Geçen gün e, No Context T L C diye bir sayfa var e, Twitter'da. <laughs> Mürsel'in fotoğrafını paylaşıp şey yazmışlar. Ona bildi, bilmediği bir şey söyleyin, herkes altına Türkçe yazmış. Muhteşem. Yani Mürsel abiyle ilgili biliyorsunuz ki en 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 büyük problem ne? Ne en büyük problem? Türkçe bilmemesi. Mürsel abi Türkçe bilmiyor ki. Ah bir zaten Türkçe bilse, konuşsa, etse biz şey yapacağız yani, diyeceğiz ki ha, en azından adam Türkçe olarak kendini e, ifade edebiliyor. Ama Mürsel abi biliyorsunuz ki kendisini Türkçe olarak da ifade <laughs> edemiyor aynı şekilde. Bugün The Walk, Walk, Bugün The Walking Dead oynayacağız. The Walking Dead Michonne. Michonne'du değil mi? Diziyle bağlantılı diye biliyorum karakter. <clears throat> Bildiği tek dil var, o da işaret dili, belki o da <laughs> şüphe.